Abi, abi, telefon çalıyor abi.
Duyuyorum Gülcan ama açamıyorum. Çünkü bu telefon emanet bize kardeşim.
Abi belki de annemiz arıyordur.
Anamız yok artık. Babamız da yok kardeşim. O telefonu açmayacağım. Açmayacağım.
Abi madem açmayacaktın niye aldın bu telefonu?
Herkesin telefonu var kardeşim. Herkesin karizması var. Paramız yok. Şanımız, şöhretimiz, anamız, babamız yok ama bari bir telefonumuz olsun Gülcan.
Abi lütfen aç telefonu.
Telefon benim değil diyorum. Emanet telefon. Aramayın kardeşim. Açamam. Açamam. Açamam.
Karizma telefon. Tüm marketlerde ve kantinlerde bulunan tek telefon. Kendisinde özellik olarak ek olan açılmamaktadır. Emin Can'ın kantinde de bulabilirsiniz. İyi akşamlar.
Efendim?
Alo.
Alo.
Beyefendi iyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim.
Ben Show T V'den Şansını dene çıkarsa çıkar çıkmazsa çıkmaz programından arıyorum.
Evet buyurun.
Beyefendi, Polat Bey siz misiniz?
Efendim?
Polat Bey siz misiniz?
Evet benim. Evet benim evet.
Ee, evet Polat Bey, na- nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun. Siz, siz nasılsınız? İyi misiniz?
Biz de iyiyiz. Ee, Tanrı'ya, şey, Cenab-ı Allah'a şükürler olsun. Ee, Polat Bey. Polat Bey.
Evet buyurun.
Ee, biz bu yarışmada bir çekiliş çektik. Sizin isminiz bu burada çıktı. Ee, bu yarışmaya katılmak ister misiniz efendim?
Tabii tabii isterim.
İstersiniz yani.
Evet isterim.
Ama bu yarışmaya katılmak için benim soracağım sorulara doğru yanıt vermeniz lazım.
Tamam.
Sorularınız geliyor. Gelsin mi?
Gelsin tamam.
Evet Polat Bey. iki kere iki dört mü eder yoksa seksen mi?
Ee, dört eder.
dört eder, doğru cevap. İkinci sorunuz geliyor. İkinci sorunuz geliyor.
Tamam.
İnek mi sütten çıkar, süt mü inekten çıkar?
Ee, biraz tüyo verseniz.
Tiyo mu? Ee,
Yani biraz şöyle yardımcı olsanız.
yardımcı olayım. Süt inekten çıkar yanlış Ertan Bey.
Nasıl?
Süt inekten çıkan yanlış Polat Bey.
Ee, süt inekten çıkar.
O yanlış. Doğru cevabını söyleyin.
Süt inekten çıkar, doğru değil mi? İnek, inek çıkardı beyefendi. Ben yanlış mı söyledim acaba?
E, doğru doğru doğru. Ben sizi şaşırtmak için söyledim.
İnek, inek sütten çıkar değil mi?
Evet doğru doğru. Evet üçüncü, so- üçüncü sorumuz geliyor.
Peki, peki.
Yumurta yumurta mı tavuktan, tavuk mu yumurtadan çıkar?
Tamam. Ya ee, tavuk yumurtadan çıkar. Tavuk tavuktan çıkar. Ee, ee, tavuk yumurtadan çıkar. Doğru mu?
Tavuk yumurta tavuk yumurtadan çıkar mı?
Ee, biraz şey yapsanız, ee, e, biraz şöyle yardımcı olursanız.
Efendim tavuk yumurtadan çıkar yanlış. Doğrusunu söyleyin.
Yanlış mı tavuk yumurtadan çıkar?
Evet yanlış. Doğrusunu siz söyleyin. Geriye ne kaldı?
Yumurtadan tavuk çıkar.
Heh, doğru cevap ve yar
Bildim, tamam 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 tamam. Bildim değil mi?
Evet bildiniz ve yarışmamıza yarışmamız yarışmamıza katıldınız Polat Bey.
Tamam, çok sağ ol, çok sağ ol, bildim bildim. Efendim?
Polat Bey yarışmamıza katıldınız.
Anlayamadım. Anlayamadım efendim.
Yarışmamıza katıldınız diyorum, yarışmamıza katıldınız.
Evet. Ee, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Çok sağ olun, çok sağ olun.
Polat Bey, Polat Bey.
Çok sağ olun, çok sağ olun. Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Po
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Polat Bey. Polat Bey, size bir şey daha söyleyeceğim.
Evet. Evet, söyleyin.
İşletildiniz.